Evet, karşı tarladayız. Karşı tarlada size daha önce video çektiğimiz noktaya geldik. Buradan karşıya Belenlere gideceğiz. Köyümüze bakalım. Evet, güzel görünüyor. Hava bulutlu olsa çiçekler açıyor, erikler açtı ve güzel bir manzara. Evet, birazdan Belenlere doğru buradan devam edeceğiz. Şu an karşı tarladayız. Evet, daha önce karda dolaştığımız rotanın aynısını dolaşacağız. Ormandan Belenlere. Şu anda bahar başlangıcında karşı tarla ama biraz kapalı maalesef. Görüntü güzel çıkmıyor olabilir. Epey bir kapadı, yağmur yağabilir. Ve Belenlere doğru biz devam ediyoruz. Şu anda Belenler'de dağ arası denen mevkiye doğru yürüyoruz. Buranın bir kısmı yollar taş yapılmış. Diğer kısımlar çamur. Dağ arasından sonra sola doğru döneceğiz. Ormana gireceğiz. Bu Belenler Çeşmesi'ne giden yol. Eskiden hayvanlar varken oradan aşağıdan çeşmenin oradan Belenlere gidilirdi. Şu anda kimse kullanmıyor. Sadece orman kesimi sırasında ve biz mantarcılar falan. Şu anda dağ arası, evet dağ arası burası. Dağ arası denen mevkideyiz. Yani bizim çocukluğumuzda böyle adlandırılıyordu. Şu an bilen var mı bilmiyorum. Yaşı bizim kadar olanlar bilir. Dağ arası deniyordu burası. Buradan sola bahsettiğim çeşmeye doğru inen yola giriyoruz. Kışın buradan gitmiştik. Burada bir ağaç kesilmiş, bu yoktu. Kim kesti bilmiyorum. Orada bir sürü ağaç kesilmiş. Bir tane de burada var. Kışın buradan iki defa geçmiştik. Birisi karda, birisi de normal zaman.
Hava da kapalı şu an, çok iyi bir görüntü yok. Evet, buradan sağa döneceğiz. Sağa doğru döndük. Belenlere, Çeşme'ye daha doğrusu giden yoldan sağa döndük. Yani Belenlere giden ana yoldan paralel ilerliyoruz. Belenler tarlalarına doğru. Kışın da çektiğimiz videolarda var. Evet. Gördüğünüz gibi burası güzel bir yer. Buranın ağaçları da güzel, kesilmesine rağmen. Evet, buradan aşağıya doğru şu yoldan giderseniz Çeşme'ye gidiyorsunuz. Biz buradan ileri gideceğiz. Kışın da buradan geçerken kar tutmamıştı bu yüzden, çünkü su var burada. Su akıyor. Kışın da zaten kar buralarda yoktu. Her yerde varken. Buradan yukarıya, şu anda ilerlediğimiz noktadan sağa döneceğiz yukarıya. Aslında dümdüz gidersek tarlaya çıkıyoruz da yukarıya yola çıkacağız. Oradan sonra Belenler. Buralar biraz dikenlikli. Demin geçtiğimiz yer daha güzel bir orman. Hava bayağı kapalı. Güneşli olsa daha güzel görüntüler olurdu. Şu anda Belenler yoluna az kaldı. Evet, Belenler yoluna çıktık. Ama hava o kadar kapalı ki ormanın içinde güzel bir görüntü olmuyor. Evet, köyden gelen taraf bu. Burası da Belenlere doğru giden taraf. Bu şekilde Belenlere doğru ilerliyoruz.
Hava gerçekten aşırı kapattı. Yani bulutlu olması değil, daha da koyu bir örtü oldu. Yağışlı gibi. Bu da güzel bir görüntü almamıza engel oluyor açıkçası. Evet, Belenlere geldik. Epey rüzgarlı. Buradan şimdi geriye döneceğiz. Şöyle köye doğru bakalım. Gördüğünüz gibi bulutlu, rüzgarlı bir hava var. Şimdi biz buradan geriye döneceğiz tekrar. Şu an Belenler'den geri dönüyoruz. Yağmur başladı. Zaten tahmin ediyordum. Bu kadar kapamıştı hava. Bakalım çok ıslanmadan geriye dönmeye çalışacağız. Yine geldiğimiz yerden değil ama bu ana yoldan döneceğiz ve hafiften bir yağmur başladı şu anda. Yağmur biraz hızlandı. Biz de eve dönmeye çalışıyoruz. Belenler'de şu anda köye giden yoldayız. Yağmur biraz hızlandı. Bakalım ne olacak. Islanmadan eve gidebileceğiz mi yoksa bir yere saklanmak zorunda kalacağız. Şu anda ama bayağı hızlandı yağmur. Dağ arasından köye doğru dönüyoruz. Yağmur şu anda azaldı gibi, biraz 2-3 dakika yağdı şiddetli. Şu an çok fazla yağmıyor gibi. Bakalım ne olacak. Biz de köye doğru ilerliyoruz. Karşı tarlaya doğru ilerliyoruz. Küçük Hüseyin'in çeşme eskiden buradaydı. Yağmur şu anda kesildi gibi. Evet, tekrar şu anda karşı tarladayız. Yerler biraz kim yerlerde çamur. Güzel bir bahar başlangıcı. Hafif yağmur. Şu anda kesildi ama atıştırıyor hafiften yani.
Ve bu hafta bakalım soğuk bir hava geleceği söyleniyor. Gece 1-2 dereceye düşecek sıcaklık. Belki eksiye. Sonrası bahar. İnşallah tarımsal ürünler etkilenmez. Evet, karşı tarlaya geldik. Buradan daha önce video paylaştığımız yer. Güzel bir manzara.